Tabii akşamleyin bu programla ilgili beni bilgilendirdikleri zaman dediler ki 3-5 dakika böyle bir konuşma yapabilir misin? İşle ilgili değil, iş hayatıyla ilgili, kariyer planlaması ilgili birkaç tavsiyenizi söyleyebilir misiniz dedi. Ben de tabii gençlerle beraber olmayı, sık sık sizlerle bir araya gelmeyi çok önemsiyorum. Böyle birkaç tane not hazırladım. Bu notlar böyle bir öncelik sıralaması değil, resmiyetten uzak, sizinle sadece söyleşi anlamında benim hayatta edindiğim, izlediğim yöntemler veya bulunduğum yerlerde İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi büyük şehirlerde çalıştım. İş insanlarıyla beraber oldum, onların hikayelerini dinledim. Çok sayıda biyografi okudum, sizlere tavsiye edeceğim onu. Edindiğim izlenimleri sizinle paylaşacağım. Bunlar doğrulukla nispeten denenmiştir. Eksikleri yok mudur? Vardır. Ama ne kadar yapabilirseniz hayatta başarılı olursunuz diye düşünüyorum. Çünkü ben kendimden aldım, başarı hikayesi dinlediğim insanlardan bunları öğrendim. Hayatta başarılı olursunuz arkadaşlar. Şimdi kısa kısa başlıklar halinde birkaç tavsiye paylaşacağım. Birincisi üniversitede mezun olacaksınız. Mezuniyet diploması size sadece arkadaşlar bir işe başvuru hakkını veriyor. Artık sadece elinizdeki diplomayla bir işe başvurduğunuz zaman başarılı olma şansınız olmadığını lütfen bilin. Yani üniversite hayatında, mezuniyet esnasında, mezuniyetin dışında, akademik bilgilerinizin dışında bir takım özelliklerle kendinizi donatmanız lazım. Yani Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Fatma'yı insanlar niye seçsinler? İş başvurusunda bulunan insanların sizi seçebilmesi için kendinizi tercih edilebilir bir takım yeteneklerle, donanımlarla donatmanız lazım. Yoksa yüzlerce insan başvurdu. 100 tane diploma önüne geldi. İki tanesi, üç tanesi farklı bir CV koyabiliyorsa işverenin önüne, onlar tercih edilebilir olur. Ondan sonra da işte benim adamım yok, benim eşim yok, benim dayım yok. Evet, bu konuşulabilir ama inanın artık iş hayatında arkadaşlar, insanlar kamuda, özelde kendisine yük olacak insanlar değil, yükünü taşıyacak insanlar arıyor. Dolayısıyla kendinizi bu konuda yetiştirmeniz lazım. Üniversite hayatında çok iyi bir kampüs var, çok iyi bir akademik camia var. Sadece dersinize girerek, vizeleri, finalleri başararak yıl sonunda, Temmuz'da, Eylül'de mezun olduğunuz zaman görevinizi yapmış olmuyorsunuz. Bunu ben size net bir şekilde söyleyeyim. Yani artık ekmek aslanın ağzında değil, midesine kadar inmiş durumda. Onu midesinden koparıp çıkarmak zorundasınız. İkinci bir tavsiye, bu akademik camiada, üniversite camiasında arkadaşlar dostlar edinin. Düşmanlarınızı azaltın, dostlarınızı çoğaltın. Sizin isminiz bir yerde geçtiği zaman sizinle ilgili güzel sözler söyleyebilecek dostlarınız olsun, arkadaşlar.
Olsun. İnanın bunun faydasını belki siz fark edemezsiniz. Siz göremezsiniz, siz duyamazsınız, hissedemezsiniz. Ama sizin olmadığınız ortamlarda sizin isminiz çok güzel bir şekilde nakledilir. Bir gün başka bir yerde birisiyle karşılaştığınız zaman size derler ki, ya evet ben sizin isminizi duymuştum. Şu şu kişi sizin meziyetlerinizden, özelliklerinizden bahsetmişti der, tercih edilir hale gelirsiniz. Dolayısıyla okul hayatında sadece sathi yüzeysel dostluklar değil, kalıcı, size ileride sahip çıkacak, sizi destekleyecek dostluklar elde edin arkadaşlar. Diğer bir konu, telafisi olmayan iki tane argüman var. Bir tanesi fırsat, bir tanesi zaman. Lütfen bugünün işini yarına bırakmayın. Bak bir atasözüdür ama çok kıymetli bir atasözüdür. Bu işi yarın yaparım, bunu yarın okurum, bunu yarın seyrederim, şu dersi yarın yaparım. Çünkü yarın garantisi yok. Yarın ne getireceğini biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bugün işini yarına bırakıyorsunuz. Yarın başka başka işler ortaya çıkıyor. O işi yarın da yapamıyorsunuz. Dolayısıyla hayatınız eksiklerle katlanarak çığ gibi devam ediyor. Lütfen bu bir emek ister, bu bir fedakarlık ister, bu bir çalışma ister. Onu yapabilmek için belki uykunuzdan böleceksiniz, belki sporunuzdan böleceksiniz, belki özel hayatınızdan fedakarlıkta bulunacaksınız. Ama o işi o gün yapmaya çalışın. Lütfen arkaya bırakmayın arkadaşlar. Bir de Pınar Hanım da söyledi. Lütfen işinizi severek, aşkla yapın. Yani aşkla çalışan yorulmaz diye bir ifade var. Çok doğru. İş hayatına girerken sadece iaşe, ibade, ben buradan bir gelir elde edeyim diye bir işe girerseniz ileriki hayatınızda, ilerleyen yıllarda çok mutsuz olursunuz. Başarılı olamazsınız. Dolayısıyla sevdiğiniz işi severek her işi ama akademisyensen akademisyenliği iyi yapın. Kaymakamsen kaymakamlığı iyi yapın. Temizlikçiysen temizlikçiliği iyi yapın. Her işinizi özenerek aşkla yapın arkadaşlar. İnanın bunu yaptığınız zaman bir takım yerlerde bu fark eder. Tekrar diyorum, En iyi referansınız kendinizdir, kendi yaptığınız işinizdir. Siz eğer bir işinizi iyi yapamazsanız, bir takım yerlere müracaat ettiğiniz zaman, bir üst kademelere gittiğiniz zaman sizin referansınız mevcut yaptığınız veya bıraktığınız işinizdir. Eğer oralarda sizinle ilgili olumlu dönüşler olmazsa bir takım yerlere kendinizi taşıyamazsınız. Ben şimdi kendimden örnek vereyim. Benim çayımı getiren Abdullah Dayı diye birisi var. Ben 15. valisiyim. 15. valiyle çalışıyorum. Benden önce çok iyi valilerle çalışmıştır, çok kötü valilerle çalışmıştır. Ama inanın ben o yaptığı işe bakmıyorum. Temizlikçi benim çayımı getiriyor, temizlik, ama onun ben yaptığı işe çok saygı duyuyorum. 30-35 yıldan beri valiliğe hizmet ediyor. Bir kere kendisini bozmuyor. Yani şu anlayış yok onda. Ya sen 15. valisin, ben 14 tanesini gönderdim, sen de gidersin 16. yerde değil. Çok güzel bir şekilde giyiniyor, kendisine bakıyor, saygılı bir şekilde sizi karşılıyor, uğurluyor. Ne yaptığı önemli değil. İmkan olsa ben de her yere getiririm. Çünkü ben onun Aidiyetinden, samimiyetinden, işini aşkla yapmasından. O çayın getirdiği çaylar, o sadece çay getirmiyor bana. Onu o kadar özenerek hazırlıyor ki. Çok rahat içiyorsunuz. Misafirlerinizin karşısına onu çok rahat çıkartıyorsunuz. Ona çok güzel iş veriyorsunuz, çok güzel dönüşler alıyorsunuz. Benim için, sizler için de bu önemli olmalı. Yani benim meslek hayatımda arkadaşlar, çalışma hayatımda ben hep çalışkan insanlarla çalıştım. Zeki ama çalışmıyor, işine kendini vermiyor, ben onu bir tarafa koyuyorum. Bu zeki insan, bu zekasını çok farklı şeylerde kullanabilir. Zekidir, Allah yolunu açık etsin, başka tarafta şansını deriz. Ama insan zekası kısıtlı olarak ama çalışıyor, işine kendisini veriyor, dört elle işine çalışıyor. O benim için daha tercih edilebilir. Çünkü ona ben biliyorum ki bir iş verdiğim zaman sahip olduğu bütün enerjisini, bütün birikimini, bütün bilgisini o işin harcıyor. Benim için o çok daha kıymetli. Böyle olun. Bakın, meslek hayatınıza bakın. Dün Muharrem Bey konuştu. Muharrem Bey Uludağ Galatasaray Lisesi mezunu, Uludağ İktisadi Bilimler Fakültesi mezunu ama bugün Türkiye'nin en vasıflı, en önde insanlarından birisi. Boğaziçi mezunu değil, Sabancı mezunu değil, Koç mezunu değil, ODTÜ mezunu. Neden? İşini severek yaptığından, sevdiği işi yaptığından. Dolayısıyla bu çok önemli arkadaşlar. Yine bir konuyu daha söyleyeceğim. Hayatta vazgeçmeyin. Israrcı olun. Sürekli araştırın. Sürekli hayal kurun. Arayanlar sürekli bulamazlar. Ama arkadaşlar bulanlar sürekli arayanlardır, araştıranlardır. Arayın, başarısız olursunuz, devam edin. Yılmayın. Hayatta kaybettiğinizde yenilmezsiniz. Vazgeçtiğinizde yenilirsiniz. Vazgeçerseniz, kendinizi böyle olayların akışına bırakırsanız, dünyada 6-7 milyar insan var. Vallahi hiç kimse umurunuzda olmaz sizin. Kendinizi ihtiyaç haline getireceksiniz. Kendinizi fark ettireceksiniz. Ben bu evrende bir yer teşkil ediyorum. Benim bu evrende bir ağırlığım var. Bu Bingöl'de, bu dünyada bir ağırlığım var deyip kendinizi fark ettirmeniz lazım. Yoksa 7 milyar insandan birisi olursunuz. Hiç kimse de umurunuzda olmaz arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Diğer bir konu tecrübe diyoruz. Tecrübe hayatta yapılan yanlışların, hataların bileşkesi. Ama sizin tecrübe sahibi olabilmeniz için hata yapmaya, yanlış yapmaya zamanınız yok. Çünkü hayat çok sürekli, çok devirgen bir süreç, çok hızlı gelişiyor. Dolayısıyla sık sık bu tür toplantılara katılın, iş insanlarının hayatlarını öğrenin ve özellikle de biyografi okuyun arkadaşlar. Çok önemsiyorum ben biyografiyi. Biyografiler çok önemli. Aslında o biyografi yazan insanlar, bu iş insanları, akademisyenler, bilim adamları sizler bu sıralardan geldi. Onların hayatlarını okuyabilirseniz orada yaptığı yanlışları, artıları, fırsatları nasıl değerlendirdiklerini çok iyi görüp, çok iyi anlatıyorlar. Onlardan bir nebze faydalanabilirsiniz diye ben düşünüyorum.
Bir diğer konu, parayı kaybedebiliriz arkadaşlar, kazanabiliriz. Sağlığımızı kaybedebiliriz, tedavi olabiliriz. Makamımızı kaybedebiliriz, tekrar yükselebiliriz. Ama insanlığınızı ve itibarınızı kaybettiğiniz zaman onun telafisi yok. İtibar ve insanlığınızı kaybederseniz bunun hiçbir telafisi yok. Dolayısıyla itibar çok zor kazanılır, çok kolay kaybedilen bir enstrüman. Dolayısıyla en küçük işinizde bile kendi kişiliğinizi ortaya koyun ve o kişiliğinizi ezilmemek için, ona bir halel gelmesi için, çok onurlu bir şekilde yaşayabilmek için çalışın arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. En küçük işi de yapıyorsanız, en üst rütbedeyseniz kendi onurunuzu, kişiliğinizi, insanlığınızı ezdirmeyin. Dolayısıyla iyiliklerle dolu olun. Yoldan bir taşı alın, bir yaşlıyı karşıdan karşıya geçin. Bunu hayat felsefesi haline getirin. İnanın bunlar çok küçük olaylardı ama size çok büyük artılar. Sizi karşıdan karşıya geçirirken yolda birisi görün. Çaresiz, kızım çok güzel bir iş yaptın, ne iş yapıyorsun? Belki işverendir. Belki çok büyük bir CEO'dur, farkında olmazsınız. Otobüste birine kalkar yer verirsiniz. Bunlar yaşanmış örnekler. Ben bunu okuyorum. Öyle anlatıyor birisi. Ben de otobüste birisine yer verdim. Yaşlı birisi geldi. Oğlum ya bak kaç kişi duruyor, sen neden bunu yaptın dedi. Bana diyor, aldı beni götürdü, iş verdi diyor. O adam o işi iş sahibi olayım diye yapmadı. Ama iyilik dağıtıyor, güzellik dağıtıyor. Oradan onun yolu açıldı arkadaşlar. Dolayısıyla hiçbir şey tesadüf değil. Kendinizin yolunu kendiniz açmanız lazım. Başka? Bir de evet, meslek hayatında rakipleriniz olacak, okul hayatında, meslek hayatında. Arkadaşlar rakiplerinizi çelmeleyerek, onlara böyle çelme takarak, arkasına dedikodusunu yaparak bir yere gelmeye çalışmayın. Belki gelirsiniz ama çok uzun sürekli olmaz. Kısa zamanda tepe taklak gidersiniz, bir daha da bir yere gelemezsiniz. Kendi özellikleriniz olsun, kendi artılarınız olsun, rakiplerinizi kendinizdeki sahip olduğu özellikler alt etmeye çalışın. Hayat bir 100 metre koşusu değil, bir maraton koşusu. Dolayısıyla burada uzun sürekli çalışan insanlar hayat hakkı var. Böyle kısa vadeli çalışmalar, kısa vadeli başarılar, kısa vadeli bir yere gelmeler, birine dayanarak bir makam elde etmeler. Evet, başarılı olursunuz ama insana dayanma ölür, duvara dayanma yıkılır. O insanlar ortadan kalktığı zaman, size varlık sebebi olan insanlar ortam ortadan kalktığı zaman karınca gibi, böcek gibi ayak altında ezilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla kendi gücünüzle bir yerlere gelmeniz lazım. Herhalde tamam mı? Başka? Başka tabii bir konuyu daha söyleyeceğim. Hepiniz mezun oldunuz ama tek seçenek arkadaşlar kamuda ve özel sektörde maaşlı, bordrolu çalışmak değil. Gerek KOSGEB Başkanımız, gerek Kalkınma Ajansı Başkanımız, gerek Pınar'daki arkadaş Sütaş'ın temsilcisi söyledi. Özel sektörde çok büyük imkanlar var. Girişimcilik gibi çok değişik programlar var. Kendi yolunuzu kendiniz seçebilirsiniz. Özel sektörde kendiniz çalışabilirsiniz. Belki de başarısız olacaksınız. Ama bu her şeyin sonu değil. Bir işe giremeyeceksiniz. Girdiğiniz sınavlardan başarısız olacaksınız ama bu işlerin sonu değil. İnanın siz istedikten sonra mutlaka sizin için bir yol var. Bak ben örnek veriyorum. Benimle beraber kaymakamlık sınavına çalışan arkadaşlarım vardı. Kazanamadılar. Şu anda hepsi Antalya'da otelleri var, sebzecilik yapıyor, seracılık yapıyor. Hatta bana şakayla ne işin var Bingöl'de gel sana şu kadar maaş vereyim yanında çalış diyor. Bunlar sınavı kazanamadılar benimle beraber. Aynı liseden mezun ama şu anda çok iyi durumları var. Dolayısıyla iş size kalıyor arkadaşlar. Tek seçenek okulu bitirdikten sonra bir işe girmek falan değil. Başarısız olabilirsiniz ama bu her işin sonu değil diye ben düşünüyorum. Ha bir de bu Bingöl gibi olaylarda şunu görüyorum. Herkes işe ailemin yanında olayım, Bingöl'de olayım, Elazığ'da olayım, Muş'ta olayım. Arkadaşlar bunlardan sıyrılın. Bunlardan sıyrılın. Ufkunuz biraz geniş olsun. Artık nerede yaptığınız değil, neyi yaptığınız önemli. İstanbul'da işiniz varsa, dışarıda işiniz varsa biraz ufkunuz geniş olsun. Bugün Malatya'da çalışıyor olsan İstanbul'dan Bingöl'e Malatya'dan daha çabuk gelirsiniz. Öyle değil mi? Dolayısıyla nerede iş bulursanız biraz kendi ekmeğinizi kendiniz takip edin. İlla ailemin yanında olsun, Bingöl'de olsun onları aramayın. Son olarak Bingöl'de tabii bütün temsilcilerimiz burada iyi iş imkanları var. İşte Sütaş var, Dimin Madencilik geldi, Kalem grubumuz burada, Ermaden, Erbakır'da, Ereğli Demirçelik'te ciddi yatırımlar yapıyor. İnşallah önümüzdeki süreçte burada kalmak isteyen arkadaşlarım için istihdam imkanları var olacak diye ben düşünüyorum. Tekrar çok keyif aldım ben bu toplantıdan. Bize bu imkanı veren Kalem grubuna ben çok teşekkür ederim. Sayın Rektörümüze böyle imkan sağladı. Teşekkür ederim. Konuşmacılarımıza ayrı Mesen'e, Kalehan'a, Dimine, KOSGEB'e, Kalkınma Ajansımıza, Sütaş'a, İşkur Müdürümüze ben teşekkür ediyorum. Yolunuz, bahtınız, kariyer hayatınız açık olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim.